Yine ülke gündeminde pek çok konu var. Bunlardan biri en başta gelen tabii ki 31 Mart yerel seçimleri. Her ne kadar geride kalmış olsa da tartışmaları hala sürüyor. İtiraz edenler, itirazı kabul edilmeyenler. Tartışmaları birkaç gün daha sürecek. Bu gerçek, öncesinde zaten birkaç ay devam ettiği gibi. Tam bu noktada benim tabii ki ilgimi çeken nokta kimin kazandığı ya da kaybettiğinden ziyade seçim sonuçlarının genel seçimler ya da yerel seçimler ya da siyasetteki gelişmeler, tartışmalar, bütün bunların halka etkisinin ne olacağı. Milletin mesela refah seviyesi artacak mı? Milletin cebindeki para artacak mı? Enflasyon düşecek mi? Alım gücü artacak mı? İnsanlar rahat rahat evine gıda alabilecek mi? Elektrik, su, kira parasını rahat rahat ödeyebilecekler mi? Benim bakacağım nokta burası. Yoksa diğer türlü siyasetteki kısır tartışmalar beni zerre ilgilendirmiyor. Hiçbir zamandan ilgilendirmedi. Her ne kadar haberlerini sunsam da önemli olan nokta benim için milletin ne kadar refaha kavuşabildiği, siyasetin millet için neler yapabildiği, siyasetçilerin milletin yararına neler yapabildiği. Mühim olan nokta burası. Ama bugün bahsedeceğim konu başka bir konu, başka bir başlık. Şöyle ki İYİ Parti seçimin başarısız partilerinden biriydi. Hatta en başında gelen partilerden biriydi. Ve Genel Başkanı Meral Akşener koltuğu bırakıyor. Makam odasını boşalttığı söyleniyor. Bu durum Türk siyasetinde hiç alışkın olmadığımız bir durum ya da abartmayalım nadiren gördüğümüz bir durumdur. Biliyorsunuz yakın zamanda bir partinin lideri defalarca seçime girdi, kazanamadı, inatla devam etti, mücadele etmeye devam etti, inatla, inatla, inatla bir türlü koltuğu bırakmadı ve son olarak yapılan bir kurultayda yenilgiye uğrayarak koltuğu bırakmak zorunda kaldı. Biz nedense koltuklara, makamlara çok büyük bir saygı duyuyoruz. Makamlara adeta tapıyoruz. Makamları putlaştırıyoruz. Sanırım makamlarla, ünvanlarla bir yere geliyoruz ya da toplumda ünvanlarla, makamlarla, koltuğumuzla bir yer edinebiliyoruz. Diğer türlü kişilikler sanırım çok da önemli olmuyor. Zaten kişiliğe bakmayız değil mi? İnsanların maddi gücüne, koltuklarına, makamlarına bakarız. Hatta insanlara saygı duyarken bile öyle yapmıyor muyuz? Hangi makamda oturuyor? Hangi koltuğun sahibi? Ünvanı nedir? Ünvanı olmayan basit bir insana saygı duymak, saygı duyulduğunu çok da görmeyiz. Ama makamı olan güçlü bir insan, şık giyinen bir insan, zengin bir insan her zaman toplumda saygı uyandırır.
Belki de bu illüzyona aldanıyoruz. Bu durum koltukta oturanları belki de yanıltıyor. Çünkü koltuğu bıraktıklarında saygınlıklarını da kaybedeceklerini düşünüyorlar. Bu yüzden de biz koltuğu çok seviyoruz. Aslında misafirlikte de böyle değil mi? Bir yere misafirliğe gidiyoruz, oturduğumuz koltuktan kalkmamız saatler sürebiliyor. Orada bir keyif yapıyoruz. Sanırım bizim koltuklara karşı aşırı bir ilgimiz var. <laughs> Zaten makamları ve ünvanları seviyoruz. Çünkü her yerde ünvanlarımızla var oluyoruz. Sosyal medyada ünvanlarımız böyle ismimizin başında. Ya da diyelim ki siyasetin hemen böyle ucundan, bucağından, bir yerinden tutmuşuz. Hemen onu yazıyoruz sosyal medyada ismimizin yanına. Sanki çok büyük bir marifet gibi, çok büyük bir iş gibi. Ve bu yüzden de Türk siyasetinde liderler kendi istemedikleri sürece ya da hayatlarını kaybetmedikleri sürece makamlarından kalkmıyor, koltuklarını bırakmıyorlar. Sanırım o koltuklar çok rahat ve bugün de işte Meral Akşener'in koltuğu bırakacak olması Türk siyasetinde nadiren gördüğümüz durumlardan birisi. Yani ne var bu koltukta, bu makamlarda anlamıyorum. İnsan kendi kişiliğiyle, erdemiyle, fikirleriyle, vicdanıyla bu dünyada var olamaz mı? Kendi karakteriyle dünyada insanların arasında var olamaz mı? Kendi kişiliği saygı uyandıramaz mı? İlla ki makamlara mı ihtiyacımız var? İlla ki ünvanlara mı ihtiyacımız var? Masada tanışıyoruz insanlarla, ünvanımızı hemen mesleğimizi söylüyoruz. Tabii mesleğimiz iyi ise. Kimse tezgahtar olduğunu söylemiyor mesela masada tanıştığı zaman. İyi bir işi varsa bunu böyle abartarak anlatıyor ya da maaşı yüksekse. Ya da kendi için gerçekten başarılıysa. Ve az önce dediğim gibi sosyal medyada da onları vurguluyoruz. Mesela sosyal medyada tezgahtarların tezgahtar yazdığını görmezsiniz ama profesörler, siyasetçiler ya da mühendisler, doktorlar bu ünvanlarını böyle fazlasıyla belirterek yazarlar. Sanki onlar olmadan tanınmıyorlarmış gibi, onlar olmadan var olamıyorlarmış ya da saygı bulamıyorlar, göremiyorlarmış gibi. Fakat asıl olan hayatta ilkeli durabilmek. Asıl olan aslında insanlara fayda sağlayabilmek. Kendi makamımızdan, koltuğumuzdan ziyade. Ve koltuğu bırakmak bence bu kadar zor olmamalı. Nefesiniz yetmiyorsa, yaşlandıysanız, artık böyle adım atmakta zorlanıyorsanız, hangi meslek olursa olsun, bu sadece siyaset değil. Benim işim için de öyle.
Başka işler için de öyle. Yani bir yerde bir eksiklik var, bir yerde bir sorun var. Eskisi kadar verimli değilsiniz. Eskisi kadar insanlara faydalı olamıyor. İşinizde faydalı olamıyorsunuz. Demek ki bırakma vakti gelmiştir. Bırakıp farklı bir yola girmek ya da köşeye çekilme vakti gelmiştir. Ama niye bu kadar zor peki koltukları, makamları bırakmak ya da o bulunduğumuz ünvanların uzağında kalabilmek? Bunu gerçekten anlamak mümkün değil sanırım. Kişisel bazı sorunlar var bu noktada. Ha bir de biz hem makamları, koltukları çok seviyoruz, hem de makamlara, koltuklara büyük bir saygı duyuyor, onları gerçekten gözümüzde kutsallaştırıyoruz. Makamdan bir isim geliyor geçiyor, o isme hayranlık duymaya devam ediyoruz. O isim geliyor geçiyor, sonra koltuktan başka bir isim geliyor, hayranlığımız o koltuktaki insanla devam ediyor. Bu da işin gerçekten enteresan tarafı. Yani burada insanlar kişiye değil, koltuğa ve makama saygı duyuyor. Bunu anlıyoruz. İYİ Parti'de bakalım genel başkan kim olacak bilmiyorum ama Meral Akşener genel seçimlerin öncesinde ve sonrasında ve de yerel seçimlerde yaptığı hataların bedelini koltuğu kaybederek ödüyor kurduğu parti üzerinde. Maalesef kendisi için oldukça üzücü. Türk siyasetinde tartışmalar ve olaylar bitmez. Gündemde tabii ki konuşacak başlıklar asla bitmez.